Rahatlık, bu vurdum duymazlık. Bunlar sizin personeliniz değil mi? Ya uzman erbaşlar? Bunlardan personelinizden saymıyorsunuz. Sayın Bakan, Allah rızası için bunların kurmuş oldukları dernekleri, Simet gibi, efendim Emuzder gibi bir karşınıza oturtun. Bir muhatap alın ve bu sorunları birinci ağızlardan dinleyin. Bırakın çözüm üretmeyi, bunların sorunlarından bile habersizsiniz. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Sizin başbakanınız, hatta şu A K P grubundan vekillerinizin çoğu bile uzman jandarma ile uzman erbaş arasındaki farkı bilmiyor. Daha adlarını, statülerini bile bilmiyorsunuz. Şu anlattığım arkadaşlar üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasaya tabi uzman erbaşlarla ilgili. Başbakan Siverek'te çözün bu insanların meselelerini, meselelerini diyeli yıllar olmuş. Bir gelişme var mı? Yok. İnsanları kandırmak için miydi bu söz? Yoksa başbakan ne dediğini bilmiyor mu? Zorunlu emeklilik yaşları kırk beşten altmışa yükseltilmeli. Üniformaları ile emekli olmalarına fırsat tanınmalı. Aldıkları sağlık raporları ve disiplin cezaları ekmekleriyle oynanmasına vesile oluyor. Defalarca söyledik. Bu zalim uygulamaya derhal son verilmeli. Ek göstergeleri yoktur. Ek göstergeleri olmayan tek meslek grubudur hatta. Yaklaşık yirmi beş yıllık uzman erbaş ile bir yıllık uzman erbaş arasında hiçbir fark bulunmamaktadır. Lojman hakları sivil memurlarla birlikte kullanılmak üzere sadece toplam içinde yüzde beş. Bu kontenjan artırılmalı. Değerli milletvekilleri, uzman jandarmaların eğitimine uygun olarak emekli olamamaları sıkıntıları hala devam ediyor. Üniversiteyi bile bitirseler intibakları yapılmıyor. Ortaokul mezunu gibi mesleğe başlatılıyor ve emekli ediliyorlar. Ordu evler, e, ordu evlerinde üvey evlat muamelesi görülüyor, görüyorlar. Türk milletinin bu yiğit evlatları maalesef o üniformanın kendisine vermiş olduğu daha birçok haktan istifade ettirilmiyor. Sayın Bakan, bunu gidermek için kanun çıkarmaya gerçe- gerçekten gerek yok. Niye çözmüyorsunuz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin vermiş olduğu bir kanun teklifi var. İktidar bu teklife de sırtını dönmüş, yok sayıyor. Demokratikleşme paketleri ile devlete, millete karşı ihanet etmiş çetelere yeni haklar sunulurken, teröristle savaşan, gazi olan, şehit olan bu insanlara hakikaten A K P iktidarı sırtını dönmüş durumdadır.
doksan dört bini aşkın muvazzaf ve yüz yirmi bin emeklisi ile astsubaylarımız, astsubaylarımızın da çok ciddi ve birikmiş sorunları vardır. Bu sorunları yine Milliyetçi Hareket Partisi olarak birçok kez verdiğimiz kanun teklifleri ve meclis araştırma önergeleriyle dile getirdik. Seçim beyannamemizde de taahhüdümüz ortada. Güvenlik tazminatlarının ödenmesi başta olmak üzere maaşlarının iyileştirilmesi, öğrenim durumlarına uygun olarak derece ve kademeleriyle birlikte intibak işlemlerinin yapılması, makam ve görev tazminatı verilmesi, emekli emniyet ve MİT mensuplarına seyyanen yapılan ödemeden astsubaylarında istifade ettirilmesi gibi haklı talepleri var. MİT ve Emniyet Teşkilatı mensuplarına ve emeklilerine her ay seyyanen yapılan yüz liralık ödeme artık komik kalmıştır. Bu zam en az üç yüz liraya çıkarılmalıdır. Son iki ayda dolardaki yükseliş bile yüzde yirmi beş seviyesindedir. Hayat pahalılığı tavan yapmışken bu ödemeler hala yerlerde sürünmektedir. Ayrıca bu miktardan subay, astsubay, uzman jandarma ve uzman erbaşlar da faydalandırılmalıdır. Bu zam tüfe oranına endekslenerek her yıl tartışma konusu olmaktan çıkarılmalıdır. Terörle mücadele eden ve <clears throat> vatanına, milletine, bayrağına sadakatin sembolü haline gelmiş geçici köy korucularımız da sahipsizdir. Bölgede halkın arasında dolaşan P K K eşkıyalarının bölge temsilcileri de bunu aynen bu şekilde ifade etmektedir. Yüzde seksen beşi bizim yanımızdadır. Yanımızda olmasalar da bir görelim hele diye konuşmaktadırlar. Devletimizin bekası için mücadele vermiş bu insanlarımıza sahip çıkmak <clears throat> ve onların özlük haklarını iyileştirmede bulunmak hükümet için namus meselesidir. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü desteği vermeyi vaat ediyoruz. Değerli milletvekilleri, otuz beş yıldır terörle mücadele eden bir ülkeyiz. Sizler, bizler rahat koltuklarında otururlar iken, otururuz iken bu insanlar sahada canları pahasına bu mücadeleyi vermişlerdir. Dolayısıyla bu insanların, askerlerimizin bu taleplerini yerine getirmek sadece bu hükümetin değil, her hükümetin boyun borcudur. Ancak bu hükümetin bu ana kadar, bu ana kadar Dile getirilen talepleri dinlediğiyle ilgili de maalesef bir iyi niyet besleyemiyoruz. Dolayısıyla hükümeti bir kez daha uyarıyoruz. Binlerce insanı aileleriyle birlikte milyonlarca insanı ilgilendiren Türk Silahlı Kuvvetler mensuplarını daha fazla mağdur etmeyin. Bakın bu konuda muha-, e, muhalefet de getireceğiniz her konuda efendim, e, teklife destek vermeye hazırdır. Yüce Milleti ve Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.